Aziz ve muhterem Müslümanlar, hutbemin başında okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Teala şöyle buyuruyor: Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız büyük bir imtihan sebebidir ve asıl mükafat, büyük mükafat Allah'ın katındadır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Kardeşlerim, Rabbimiz Teala'nın bizlere emanet etmiş olduğu en kıymetli nimetlerden birisi de çocuklarımız, evlatlarımızdır. Onlar gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru, ailemizin neşesi, geleceğimizin teminatıdır. Fani olan insanın gök kubbe altında bırakabileceği en değerli, en anlamlı eseridir çocuklar. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar: Ve inne liveledeke aleyke hakka. Çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır. Evet, nasıl ki annenin babanın çocukları üzerinde hakları varsa çocukların da ebeveynleri üzerinde hakları vardır. Çocuklarımızın yeme, içme, barınma gibi ihtiyaçlarını karşılamak temel görevimizdir. Bununla birlikte saf bir fıtratla, temiz bir fıtratla dünyaya gelen çocuklarımızı, yavrularımızı Allah'a kulluk bilinciyle, ibadet aşkıyla büyütmek, iyi bir insan, güzel bir Müslüman olarak yetiştirmek de biz Müslümanların sorumluluğundadır. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizleri şöyle uyarıyor: Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi ateşten, cehennem ateşinden koruyun. Öyleyse hep birlikte şefkatle tutalım çocuklarımızın elinden. Kur'an'ın bereketiyle, bereketli ortamıyla buluşturalım yavrularımızı. Rahmet taşıyan yağmur damlaları gibi Kur'an'ın nuru yağsın yavrularımızın gönüllerine. Unutmayalım ki bizi hayırla yad edecek ağzı dualı, Kur'anlı, besmeleyi dilinden düşürmeyen, özü sözü bir, gönlü güzel, ahlakı güzel, gönlü sevgi dolu evlat yetiştirmek hem bizim dünya azığımızdır, hem de dünya huzurumuzdur, hem de ahiret azığımızdır.